Meme kanserini atlatmış bir kadın ne kadar aradan sonra hamile kalmalı sorusuna cevap vermek durumu söz konusu olduğunda, e, gebeliğin annenin e, ve babanın, ailenin mutlaka bilgilendirilmesi ile beraber söz konusu olabileceğinden bahsedilebilir. Meme kanserinin tekrar dediğimiz nüks olma oranı ilk bir ile üç yıl arasında üst seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Burada gebelik bekleyecek olan anne adayına bu tekrar etme riskinin yüksekliğinin ilk üç yıl içerisinde fazla olduğundan bahsedildiğinde önerilen iki üç yıl gibi bir süre için gebe kalınmaması önerisini söyleyebiliriz. Bununla beraber meme kanserlerinin hormon duyarlı ve hormon e, duyarsız olan iki gruba ayrıldığını, hormona duyarlı olan meme kanserlerinin gebelikle beraber risk açısından biraz daha tehlike oluşturabildiğinden bahsedip bu kişilerin gebeliklerinin dört beş yıl sonrasında, beş yıl çünkü tamoksifen dediğimiz bir ilaç kullanacağı için beşinci yıl sonrasında gebelikle ilgili beklentilerin olabileceğinden bahsedilebilir. Memedeki kanserlerin hormon duyarsız olanların ise iki ve üç yıl sonrasında gebelikle karşı karşıya kalabileceklerinden bahsedilebilir.